Selamünaleyküm avcı dostlar. Bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Atışı etkileyen e, unsurlar hakkında, atıcının yaptığı hatalardan ziyade atışı etkileyen unsurlar hakkında. Yani bu konu önemli. Sen ne kadar iyi atıcı olursan ol, sen ne kadar iyi nişancı olursan ol, bu unsurları hesaba katmadığınız sürece atışta kesinlikle başarılı olamazsınız. Ben bunları yıllardır araştırıyorum. Yıllardır tecrübe ettiğim durumlar, konular var. Bundan da birkaç tanesini bahsetmek istiyorum. Belki bazı arkadaşlar faydalanır, bilgilenir. Şimdi atışı etkileyen unsurlar üç tanedir arkadaşlar. Birincisi doğal unsurlar. Bu doğal unsurlar işte havanın yoğunluğu, sıcaklığı, soğukluğu, rüzgar, basınç, rakım. Bu doğal unsurlar, bu gibi unsurlar atışı etkiler. İkincisi arkadaşlar tüfekten kaynaklı unsurlar. İşte namlunun uzunluğu, kısalığı, tüfeğin çalışma sistemi, çalışma prensibi. Bunlar yine aynı şekilde atışı etkileyen unsurlardır arkadaşlar. Üçüncüsü ise fişekten kaynaklı unsurlar. Ya bu gerçekten e, çok üstüne düşülmesi gereken bir konu. Uzun uzadıya anlatılması, açıklanması gereken bir konu. Ben sadece e, birkaç artık kalıplaşmış e, bilgilerden bahsetmek istiyorum. Yani bu fişekten kaynaklı unsurlar nedir arkadaşlar? Birincisi kullanılan kapsül. Kapsülün yanma hızı değiştiği zaman e, hızlı yanmalı, e, yüksek hızlı yanmalı, orta yanmalı, yavaş yanmalı. Kapsüllerde atış noktası da değişir kesinlikle. Çünkü namlu çıkış hızı değişir arkadaşlar. Bunu e, gerçekten çok kezler e, test et, ettik. Çok kez e, denemeler yaptık. Aynı e, gram e, işte saçmada olsun, e, tek kurşunda olsun, şavretinde olsun. Aynı gram e, barut, aynı tapa, aynı gram saçma. Sadece kapsül değişik. Namlu çıkış hızları, vuruş noktaları değişiyor arkadaşlar. Ha bu saçmada otuz otuz altı metrede pek e, fark etmiyor ama tek kurşunda elli altmış metrede çok fark ediyor arkadaşlar. İkincisi barutun miktarı ve kullanılan e, barutun cinsine göre aynı şekilde atış noktaları değişiyor arkadaşlar. Şimdi e, çünkü barutun yanma hızı ve e, oluşturduğu basınç miktarı değiştiği için de aynı şekilde atış e, yani vuruş noktası değişiyor arkadaşlar. Şimdi e, bir kurşun doldurduğunuz örneğin D yirmi ile e, bir yetmiş, bir yetmiş beş e, kapsül aynı. E, gene aynı keza aynı şekilde bir kurşun doldurdunuz. E, işte P S B bir ile gene bir yetmiş, bir yetmiş beş aynı ölçülerde kapsül aynı, kurşun aynı ama atış noktası değişiyor. Neden? İşte burada o tozun e, yanma hızı ve oluşturduğu basınç e, değiştiği için e, aynı şekilde e, vuruş noktası da değişiyor arkadaşlar. Gelelim üçüncü e, unsura. Üçüncü unsur ise çekirdeğin ağırlığı arkadaşlar. Çekirdeğin ağırlığı, kullanılan malzemenin kalitesi. Bunlar değiştiği zaman gene aynı şekilde vuruş noktası değişir arkadaşlar. Şimdi e, bu kurşunları e, bir abimizi, e, değerli bir ustamızı ziyaret etmiştim. E, çekmecesinde gördüm, sağ olsun o da kırmadı bana. Hediye etti. Sivil piyasaya da vermediğini söyledi. Bilmiyorum grupta kullanan abiler, arkadaşlar var mı? Varsa da gerçekten memnun kaldığını düşünüyorum. Çünkü e, çekirdeğin ağırlığını e, ölçtüğümüz zaman arkadaşlar, ben birkaç tanesini şöyle size şey yaparak yine ölçeyim. E, otuz buçuk nokta iki. Şöyle birkaç tanesini ölçeyim. otuz, kırk dokuz, otuz, otuz buçuk nokta bir. Şöyle değişik değişik alıyoruz arkadaşlar. otuz buçuk yani çok gerçekten e, minimal derecede aralarında fark var. Şimdi bu da demek oluyor ki arkadaşlar, bunu yapan ustamız, bunu üreten abimiz gerçekten e, bu işleri bilen, bu işlerde mahir olmuş birisi. Çünkü yani e, bu kurşunla mesela üç gram, iki gram e, bir oynama olsa gerçekten e, vuruş noktası da değişir mi? Değişir arkadaşlar. Bu çünkü e, e, kaçınılmaz bir durum. Ne kadar kurşun, barut e, ve e, kapsül aynı olursa, aynı miktarlarda olursa oluşturacağı basınç da aynıdır. Çünkü aynı namludan çıkıyor. Bu unsurlarda e, minimal seviyeleri e, aşan e, derecelerde e, oynamalar olduğu zaman ne oluyor? Vuruş noktasında değişkenlik gösteriyor. Sen istediğin kadar nişancı ol, istediğin kadar atıcı ol. Bu çünkü senin elinde olan bir durum değil. Tamam, sen nişanını güzel alırsın, güzel atış yaparsın. Öyle insanları gördüm ki ben mengene gibi adam ayakta desteksiz öyle atışlar yapıyor ki akıllara zarar yani. Öyle ustalar gördüm, öyle adamlar gördüm, eli öpülesi insanlar gördüm. Ama bu gerçekten atıcının elinde olmayan unsurlar. Bu unsurlara Çok e, dikkat eden arkadaşlar da var. E, bu unsurları çok iyi hesaplayıp güzel atışlar, güzel vuruşlar yapan arkadaşlar da var. Ha, umursamayan arkadaşlar da var. Ee, İnşallah herkesin e, bilinçlenmesi için, bilgilendirilmesi için bu çektiğim e, video e, değerli bilgiler vermiştir bütün camiaya, bütün arkadaşlara. E, herkese e, kazasız belasız e, güzel avlar dilerim. Rast gelsin.